Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, güzel birlikte yeniden Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Choco Piper alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu Piper'ı alacağız. Çünkü yetmiş dokuz taştan kırk dokuz taşa düştü. Ee, güzel bir kostüm. Aslında kararsız kaldım. Leonard Carl mı alsam yoksa Coco Piper mı alsam diye baya e, kararsız kaldım ama dedim ki ben de zaten domuz binicisi Carl var, o yüzden Coco Piper bence daha güzel olur çünkü bende Piper'ın hiçbir kostümü yok. kırk dokuz taş, şu an kırk taşım var ama Brawl Pass'te gördüğünüz gibi taş hemen şuradan aldım. Ee, altmış tane taşım oldu. Ee, şimdi Coco Piper'ı alıyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve Coco Piper kırk dokuz taş verdik. iki yıl boyunca yine Brawl Pass alamayacağım. Yok, bir yıl boyunca yine Brawl Pass alamayacağım. Ama olsun. E, bu hesapta genellikle Brawl Pass almıyorum. Yan hesaplarımda alıyorum ve videosunu çekiyorum. Bu hesaplarda genellikle kostüm satın alıyorum. Şimdi bu kostümü deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm aslında. Bayağı güzel bir kostüm. Bu arada arkadaşlar e, şu an Kara Şövalye hesabındayım ve Kara Şövalye hesabı şu an on yedi bin beş yüz kupa. Ben e, bu hesabı bir hafta içinde yirmi beş bin yapacağım. E, yapmam kolay olmayacak ama e, böyle günde bir altı saat oynasam herhalde yapabilirim. Şimdi kostüme gelince gördüğünüz gibi normal Piper'dan daha küçük. Yani çocuk Piper gibi, yani e, Piper'ın çocuğu gibi duruyor. Mini minnacık bir şey. Aslında bence böyle olması daha şey, çünkü ince olduğu için mesela e, herhangi bir keskin nişan size vurduğunda isabet etmesi olana daha şey olur, az olur çünkü e, küçük oluyorsun. Güzel karakter. Atışları aynı. Birazdan ultisine bakacağım. Ultisi de aynı aslında. Bakmama gerek yok ama yine de bakalım. Şöyle deneyelim. Boş yere gitti ama olsun. Hiçbir farkı yok. Ya şey çok güzel. Aslında burada şey, bunun büyüklüğü ön planda aslında. Böyle minnoş bir şey.
Öldüm. Kesin öldüm. Yani. Mermim de olsa belki alabilirdim rafı ama maalesef iki kupa. Güzel. Şimdilik. Bu arada like atıp beğenmeyi unutmuyorsunuz. Birkaç daha, iki üç tane daha maç yapacağım. Bir tane veya bilmiyorum. Ee, yazın başına demiştim ki size her gün video demiştim. Sadece haftada bir tane video geliyor. Arkadaşlar haftada iki veya üç video getirmeye çalışacağım. Yani üç olmasa bile iki video gelmesini planlıyorum haftada. Bunu mil-, e, milyonlarca kez söyledim ama yine de yapmadım. Bu sefer yapacak mıyım onu da bilmiyorum. Gerçekten bakacağız. Şimdi şunu şöyle aldık. Güzel. Gördüğünüz gibi e, her şey aynı. Boyu ön planda zaten bunda. Kıyafeti güzel. Şemsiyesi güzel. Zaten başka bir şey yok. Sesi aynı. Şu Leon'u alırız. Aldık zaten. Şu albay rafı. Az önceki kayıt arkadaşlar şey durdu. Merak etmeyin, silinmedi. Direkt buna buna bağlanacak zaten. O yüzden maçın yarısında kaldık. Kayıt durdu nedense. Arkadaşlar bu arada farklı oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi yenilme ve yenil e, şey kazanma animasyonlarına bakacağız. Şimdi kazanmaya bakalım ilk önce. Arkadaşlar e, herhangi bir oyun yazın. Mesela atıyorum Minecraft yazdınız. Ben Minecraft çektim ve Minecraft tuttu. İkinci bölümünü çektim. Ona güzel bir like geldi. Üçüncü bölümünü çektim. Ona güzel like geldi. Ta ki şey tut güzel like gelmeyene kadar belki bir tane şans verebilirim. İşte o şekilde arkadaşlar. E, seri de yapabilirim bunu. Ne de olsa biliyorsunuz ben şey çekiyorum. Brawl Stars videoları çekiyorum. Bakalım nasıl kazanma efekti. Kazanma efekti farklı ve çok güzel bir kazanma efekti var. Şimdi de yenilme efektine bakacağım. Bunu dostluk savaşında yapacağım. Çünkü e, yirmi beş bine kupa kasıyorum. Bu hafta yirmi beş bin olmayı planlıyorum. Bence günde böyle dört saat veya altı saat oynarsam olabilir. Evet arkadaşlar, dostluk savaşına bastık. Şöyle e, şimdi botların hepsi açık. Hemen kaybedelim. Gaza veya bir bota ölelim.
Gaz gelene kadar bu botlar birbirlerini öldürür. Ben şuna bir kez vurayım. Vursun. Vur. Kaçıyor gibi şey yapayım. Vur. Tamam. Güzel. Şimdi yenilme animasyonuna baktık. Çok güzel bir de yenilme animasyonu var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Size de tavsiye ederim. Hazır bu kadar fiyatı düşmüşken bence almalısınız. Tabii Brawl Pass'e biriktirmek de güzel bir şey olabilir, fikir olabilir ama ben Brawl Pass videolarını diğer yan hesaplarımda Brawl Pass alarak yapacağım. Brawl Pass kutu açılma videolarını. Bunda genellikle böyle kostüm alıyorum bu hesapta. İleriki zamanlarda mesela şey almıştık. Daryl'ın kostümünü falan almıştık. Arkadaşlar farklı oyunlar önermeyi unutmayın ve eğlence içerikleri de önerebilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.